Bir hedef için yola çıktık ve bu hedef için gideceğimiz yolun sonunda koşullar ne olursa olsun bu hedefe ulaşacağımızı ve bu hedefin sonunda istediğimiz sonucu alacağımızı söylemek istiyorum. Bunu da hiçbir zamanda şaşırtmada ya da herhangi bir niyetle değil, tam inanarak söylediğim bir şey. Çünkü burada yapılan her şey şu anda olağanüstü bir çabayla gerçekleşiyor. Çok eksiklerimiz olduğunu biliyorum. Bu eksikler asla sonuçla ilgili değildir. Hiçbir zaman ne zemine, ne oyuncuya, ne de e, alınan sonuçlara hiçbir şeyi bağlamadan bunu söylüyorum. E, başarı sancılı bir iştir. Özellikle yeniden ayağa kalkmaya çalışan ve koşmaya çalışan bir takım için daha da sancılıdır. Bunların mutlaka karşılığını alacağız. İyi takımımız var, iyi oyuncularımız var. İyi oyuncularımız da olacak. Biz bu hedefte kesinlikle sonuca varacağız. Bugün tüm aksilikler ya da tüm olum, olumsuzluklarla ilgili başa çıkamamak gibi bir süreci yaşadık. Bununla ilgili de oyuncularımızın elinden gelen gayreti gösterdiğini düşünüyorum. Bunların çok kısa bir süre içerisinde büyük bir ihtimalle milli takım arası olacaktır. E, tamamlanacağı görüşündeyim. Hem yönetim hem biz e, fazlasıyla mesai yapıp bu sonucu alacağız. Sorunuzu lütfen.
Ersun Hocam, e, ilk defa biz Uğur Adem Gezer'i sol bekte gördük. Normalde stoper oynuyordu.
Hı hı.
E, acaba Albert Koç sakat mıydı, onu orada oynattınız?
Hı hı.
Birinci onunla bağlantılı Mehmet Yeşil sakatlandı çıktı.
Hı hı.
Sakatlığının durumu ne? E, onu soracaktım.
Mehmet Yeşil sakatlanmadı.
E, bir pozisyonda yere düştü herhalde kaldırıp değiştirince.
Oyundan aldık. Evet, birazcık problem.
Bir de bugün kadroda Ömer Bayram yoktu. Onun sakat mı?
Sakat. Hı hı, sakat.
E, Uğur Adem Gezer niye stoper, şey, sol bek oynadı?
Ee, aslında aslında üçlü başladık. Ee, paylaşım problemi yaşayınca onu sol tarafa aldık.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hocam saha zemini e, çok kötüydü.
Ya arkadaşlar, e, yani buna tabii bahane bulmak çok zor ama bu bu yörelerde maalesef e, toprak ısısıyla kök problemi olduğunu arkadaşlar hep söylüyorlar. Biraz iklimle ilgili sanıyorum. Ee, evet, bu zeminde oynamak ama ben birçok bahaneyi bir tarafa bırakıyorum. Ee, çünkü iki takım da bu sahada oynadı. Sonuç rakip takımın lehine gelişti. Bunları bir tarafa bırakıp zorlansak da bundan sonraki sonuçları alacak bir takım bütünlüğü yaratmak zorundayız ki bunu yapmak için yola çıktık ve burada sizlerin de huzurunda bunu söylüyorum. Biz bunu yapacağız. Kolay bir iş değil. Zor bir süreç ama otuz altı haftalık bu zor sürecin içinden, hakkından gelebilecek bir e, anlayışta olduğumuzu düşünüyorum. Hem bugün taraftarlarımız hem bu Ortamı hazırlamaya çalışan yönetimimiz, hem biz futbolcular, e, gördüğünüz gibi siz de bir takım organizasyonlarda tamamlanmayan kısımları biliyorsunuz. Bunlar en kısa zamanda tamamlanıp gerçek bir rekabetin oluşacağı e, kadroyu kısa sürede kuracağımızı düşünüyorum. Kolay işler değil.
Hocam, taraftarları nasıl buldunuz?
Ya çok iyi yani bütün bunları hak eden bir organizasyon var. Bugün ve bir yarın da olacak. Bence takımlarını bırakmayacaklar. Sonuna kadar destekleyecekler. Hepimiz bunun farkındayız ve bu sorumlulukla da e, onlara karşılık olan e, başarıyı kazanmak için mücadele edeceğiz.
Hocam, transferlerimizin şu andaki durumu ne?
Ya bunu arkadaşlar çok uzun bir konu. E, bu organizasyon kolay bir organizasyon değil. E, bir oyuncuyu buraya getirmek ve e, uzun süredir e, burada yabancı oyuncu organizasyonu yapılmayan bir yerde bunları toparlamak gerçekten zor. E, doğru oyuncuyu da almak zor. O yüzden e, rakiplerimizin durumunu biliyoruz. Bugün rakibimiz bizi yendi. Tebrik ediyorum. Ama e, geçen yıldan oturmuş, birlikte oynayan, uzun süredir beraber olan bir kadroyla oynadılar. Biz yeni bir kadroyuz. Ve bunu kamp dönemi içerisinde teker teker gelen oyuncularla bir araya getirmeye ve doğru dürüst hazırlık maçı bile yapmak konusunda problem yaşadık. Ama bunu niye yaptık? Hem ekonomik, hem planlama, hem doğru oyuncuyu alma, bunları doğru yönetme ki basın toplantısında da bununla ilgili ben size çok açıklayıcı bir bilgi vermiştim. yirmi altı oyuncu konusunda da. Bunu takviye edecek genç oyuncu, bu ligin oyuncusu, bütün bunların hepsini doğru yapmak zorundayız. Ben doğru yapacağımıza inanıyorum. Buraya başarılı olmaya ve bu başarıyı elde etmek için her türlü organizasyonu yapın, yapıp sonuna kadar mücadele etmeye geldik. Bunu da kazanacağız. Kazanacağımızı söylüyorum.